Özellikle e, emtia cephesinde biraz konuşalım. E, orada çünkü reel anlamda iyi getirileri konuşuyoruz. İşte Fed'e ilişkin faiz indirimi beklentileri, tahvil faizlerinin gerilemesi, dolar endeksinde yüz puanlara kadar gerileyen bir tablo. Dolardaki güç kaybı acaba ons altın nereye taşıyacak?
E, dolardaki güç kaybı ons altını yukarı çekti. Bir miktar A B D tahvil faizlerinde de e, gerileme gördük. O da ons altını yukarı doğru çekti. Ons altını en çok fiyatlanan unsur ons altında Fed'in faiz indirim beklentileri. E, büyük ölçüde fiyatlandı. Öyle söyleyebilirim. E, daha tabii bu devam edecek. iki bin yirmi beş yılında da Fed'in faiz indirmesi bekleniyor. E, bu sebepten dolayı altında daha yukarı yönlü alan var. Yani iki bin yedi yüz dolar belki daha yukarısını görme şansımız var. Ama şu anda hızlı bir yükseliş yaptı altın. E, iki bin beş yüz dolar üzerine hızlı bir şekilde geçti. Buradan bir düzeltme yapma, aşağı doğru düzeltme yapma ihtimalini göz önünde bulundurmak lazım. Buradan yani yüz dolar, iki yüz dolar gibi bir düzeltme yaparsa benim için sürpriz olmaz. İzlediğim seviye iki bin dört yüz altmış yetmiş seviyesi. Buraya kadar hareketler olabilir. Ancak buranın aşağısına kayarsa bir miktar satış baskısı altında e, görebiliriz. Buna dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum.
Arda Bey, çok teşekkür ediyoruz. Değerli yorumlarınızı paylaştığınız için ve kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.